Çok kıymetli dostlarım, hepinize merhabalar. Hayırlı, bereketli, huzurlu, güzel bir gün, harika bir ömür diliyorum sizler için. Dostlarımız, hayatımız gizemli bir deneyim aslında. Hayata ve içindekilere nereden ve nasıl baktığımız bizim için çok önemli. Yani bakış açımız üzerinde duracağım bugün size özellikle. Çünkü bu bakış açımızın neticesinde mutlu olabildiğimiz gibi endişeli, karamsar ve huzursuz bir hayatta yaşayabiliyoruz. Yani bakış açımızı değiştirdiğimiz zaman hem mutluluğu yakalayabiliyoruz hem de endişeli, karamsar ve huzursuz olabiliyoruz. Şu hikayeyi bilmem biliyor musunuz? Aynı pencereden dışarıya bakan iki kişi, birisi sokaktaki çamuru görür ama diğeri gökyüzündeki yıldızlara odaklanır. Gökyüzündeki yıldızları görür. Arjantinli ünlü golfçü Robert De Vincenzo bir turnuvayı kazanmış, ödülünü almış, kameralara poz vermiş ve kulüp binasından ayrılmak üzere hazırlanmış. Bir süre sonra binadan çıkıp otoparka doğru yürürken önünü bir kadın kesmiş. Kadın başarısını kutladıktan sonra ona ölmek üzere olan bir çocuğunun olduğunu ve hastane masraflarını karşılayamadığını söylemiş. Tabii ki kadının anlattığı öykü Robert De Vincenzo'yu çok etkilemiş. Hemen cebinden bir kalem çıkartmış ve turnuvadan kazandığı paranın önemli bir miktarını kadına hemen vermiş. Yani çeki imzalamış ve kadına vermiş. Ve demiş ki umarım demiş bebeğinizin iyi günleri için bunu harcarsınız. Ertesi gün kulüpte öğle yemeği yerken Profesyonel Golf Derneği'nin görevlisinden bir tanesi, görevlilerden bir tanesi yanına gelmiş ve otoparktaki görevli çocuklar geçen hafta turnuvayı kazandıktan sonra yanına bir kadının geldiğini ve onunla konuştuğunu söylediler demiş. Vincenzo evet anlamında kafasını sallamış. Evet demiş görevli, sanırım sana bir haberim var. O kadın bir sahtekardır, üstelik hasta bir çocuğu da yok. Seni demiş fena halde kandırmış arkadaşım deyince De Vincenzo yani demiş ortada ölümü bekleyen bir çocuk yok mu? Hayır yok demiş görevli. Vincenzo'nun cevabına lütfen dikkat eder misiniz? İşte bu demiş bu hafta duyduğum en güzel haber. Mevlana'nın da buna benzer bir hikayesi vardır arkadaşlar. Gerçek huzurun ne olduğunu tam olarak anlayabilmek de bakışımız ve baktıklarımızda da doğru orantılı olacaktır. Bediüzzaman'ın bu konuyla ilgili söylenmiş çok güzel bir sözü var biliyorsunuz. Güzel gören güzel düşünür, güzel düşünen hayattan lezzet alır.
Bir gün kıymetli dostlarım, halkı tarafından çok sevilen bir kral huzuru en güzel resmedecek olan sanatçıya çok büyük büyük bir ödül vereceğini söylüyor. Yarışmaya çok kişi katılıyor, bayağı insan katılıyor. Günlerce çalışıyorlar ve harika resimler yapılıyor ve saraya teslim ediliyor. Kral bu resimlerden sadece iki tanesini beğenmiş. Resimlerden bir tanesinde sükunetli bir göl resmi varmış. Göl bir ayna gibi etrafında yükselen dağların görüntüsünü yansıtmaktaymış. Üst tarafta pamuk beyazı bulutlar gökyüzünü süslüyormuş. Yani resme kim baktıysa onun harika bir huzur resmi olduğu konusunda hemfikirmiş. Diğer resimde ise dağlar varmış. Fakat engebeli ve çıplak dağlar varmış. Üst tarafta öfkeli bir gökyüzünden yağmurlar boşanıyormuş. Şimşekler çakıyormuş. Dağın eteğinde ise köpüklü bir şelale çağıldıyormuş. Kısaca yani resim çok huzurlu bir resim olarak gözükmüyormuş. Fakat kral resme bakınca şelalenin ardında kayalıklardaki çatlaktan çıkan mini minnacık bir çalılık görmüş. Çalılığın üstünde ise anne bir kuşun öttüğü bir kuş yuvası görünüyormuş. Sertçe akan suyun orta yerinde anne kuş yuvasını kuruyormuş. Yani harika bir huzur örneği aslında. Ödülü kim kazandı? Tabii ki ikinci resim kazandı ama kralın açıklamasının altını bir kez daha çizmemiz gerekiyor. Huzur, yani girişte söylemiştim ya, bakışımızla alakalı mutlu olabildiğimiz gibi mutsuz, karamsar da olabiliyoruz. Kral aynen şöyle söylemiş dostlarım. Huzur demiş hiçbir gürültünün, sıkıntının ya da zorluğun bulunmadığı yer demek değildir. Huzur bütün bunların içinde bile yüreğimizin sükun bulmasıdır. Yani yüreğimizin huzur bulmasıdır demiş. Yani huzur, yani her şeyin güllük gülistanlık olması değil, zorlukların, mücadelelerin, sıkıntıların, problemlerin içerisinde bile yüreğimizin sakin kalabilmesidir. Mutluluğu ve huzuru yakalamış insanların bakışına baktıklarında etkilenmeden doğru olarak belirleyebilmiş insanların içindeki saklı gücün ve inceliğin ortaya çıktığı zamanlardır. Yani bakışında ve baktıklarında o ince görüşü, o feraseti görebilen ve değerlendirebilen insanlar huzuru ve mutluluğu yakalamış olan insanlardır. Hep anlatırlar kıymetli dostlar, Uzak Doğu'da bir Budist tapınağı bilgeliğin gizemini aramak için gelenleri kabul eden bir tapınakmış. Burada geçerli olan incelik anlatmak istediklerini konuşmadan anlatabilmekmiş. Yani hiç konuşmayacaksınız ama derdinizi anlatacaksınız. Yabancı kişi geldiği zaman kapıda öylece durur ve beklermiş. Yani orada sezgisel güce inanılıyormuş. Kapıda herhangi bir tokmak, çan veya zil sesi yokmuş. O yüzden insanlar kendi hallerini hal diliyle anlatmak durumunda kalıyormuş. Bir yabancı girmek için burada beklemiş.
Tabii içerideki kişi bir süre kaybolmuş ve sonra elinde ağzına kadar suyla dolu bir kovayla gelmiş. Yani bu şu demek, yani içerisi çok dolu, sizi içeriye alamayız. Fakat kişi, yani o yabancı bahçeye dönmüş, aldığı bir gül yaprağını o suyun üstüne bırakmış. İçerideki Budist saygıyla eğilmiş ve kapıyı açarak yabancıyı içeriye almış. Yani suyu taşırmayan bir gül yaprağına her zaman her yerde yer vardır anlamında. Hepimizin kıymetli dostlarım hayattan değişik beklentileri var. İnsanoğlunun hayattaki beklentilerine dair o kadar çok şey söylenir ve anlatılır ki şu ardı ardına sıralanmış cümleler, birazdan sizlere o cümleleri söyleyeceğim. Dünyada aslında çözülmeyen hiçbir sorunun olmadığını bize izah eden cümleler. Ben de gerçekten kitabı alırken çok etkilenmiştim bu cümlelerden. Sizin de dikkatle dinlemenizi hasreten rica ediyorum. Yılların geçmesine öfkelenme demiş. Evet, gençliğine yakışan şeyleri gülümseyerek teslim et geçmişe. Yani her yaşın bir güzelliği var, gençliğin de bir güzelliği var, orta yaşında bir güzelliği var, çocukluğunda bir güzelliği var ve yaşlılığında bir güzelliği var. Yapamayacağın şeylerin yapabileceklerini engellemesine izin verme. Yani çok güzel bir dua biliyorum. Allah'ım bana değiştirebileceğim şeyleri değiştirme gücü, değiştiremeyeceğim şeyleri kabullenme gücü ve bu ikisini ayırt edebilmek için akıl ver. İnsanız çoğu zaman değiştiremeyeceğimiz şeyler için kendimizi kahrediyoruz, mahvediyoruz ve çok üzüyoruz. O yüzden değiştiremeyeceğimiz şeyler için değil de değiştirebileceğimiz şeyler üzerinde çalışmamızda fayda var. Rüzgarın yönünü değiştirmediğin zaman yelkenleri rüzgara göre ayarla. Çünkü dünya karşılaştığın fırtınalara göre değil, gemiyi limana getirip getirmediğinle ilgilenir. Evet, fırtına ne kadar büyük veya küçük olsun önemli değil. Siz geminizi sahile getirdiniz mi, getirmediniz mi? Yani ilgilenmemiz gereken o. Ara sıra isyana yönelecek olursan, ki isyanı asla tasvip etmiyoruz. Hatırla ki evreni yargılamak imkansızdır. Yani bu kainatı yaratan Yüce Allah bu kainatı bir sistem içerisinde, bir düzen içerisinde yaratmıştır. Onun için kavgalarını sürdürürken bile kendinle barış içinde ol. Kavga bile ederken yani o kainatın matematiğini, o yaratılışın amacını anla, ona göre davran. Hatırlar mısın doğduğun zamanları? Hatırlamayız tabii ki. Biz ağlarken herkes sevinçle gülüyordu. Oysa öyle bir ömür geçir ki, öyle bir ömür yaşa ki sen öldüğünde herkes ağlasın ama sen gül. Yani hayata anlam katmış ol. Hayatı Yüce Allah'ın arzu etmiş olduğu bir şekilde yaşa ve öteki dünyayı, gerçek alemimizi, gerçek vatanımızı kazananlardan ol. Çünkü biz hayatı sadece bir bir raundu olan bir maç olarak düşünmüyoruz. Bunun bir ikinci raundu da var ki o ikinci raundu da ebedi alemimiz, öteki dünya. Biz ahiret gününe yürekten inanan insanlardanız. Yani doğduğun zamanları sen ağlarken herkes sevinçle gülüyordu ama öyle bir hayat yaşa ki sen ağlasın, sen öldüğünde herkes ağlasın ama sen mutluluktan gülümse. Sabırlı, şefkatli ve bağışlayıcı ol. Sabırlı, şefkatli ve bağışlayıcı ol. Ne kadar önemli. Çok merhametsiz bir dünyadayız gerçekten. Merhamete çok ihtiyacımız var. Şefkat ve merhameti yüreklerimizde tekrar inşa etmemiz gerekiyor. Önünde sonunda bütün servetin sensin. Bütün servetin sensin. Kendinsin yani. Görmeye çalış ki bütün pisliğine, bütün kalleşliğine rağmen dünya yine insanoğlunun biricik güzel mekanıdır. Evet kıymetli dostlarım, ön yargılarımızı eğer bir kenara bırakırsak, bakış açımızı değiştirirsek, hayatı ve içindekileri güzelleştirmeye çalışırsak, emin olun hem biz mutlu olacağız, hem inandıklarımız için doğru bir şeyler yapmış olacağız. Hem kendimize, hem çevremize, hem ailemize, hem topluma faydalı bir fert haline gelmiş olacağız. İnsanlardaki ön yargıyı parçalamak, benim atomu parçalamamdan daha zor diyen Einstein'a kulak verelim. Yani insanların ön yargılarına, insanların eleştirilerine çok fazla takılmayalım. Çünkü gerçekten Einstein ne demiş? Yani atomu parçalamaktan daha zordur insanlardaki ön yargıyı değiştirmek. Kıymetli dostlarım, uzaklarda bir köyde dul bir kadın bebeğiyle yaşıyor. Bununla ilgili çok güzel bir örnek. Dağda bulduğu bir gelinciyi evinde beslemeye başlamış. Yalnızlığı giderecek bir arkadaşmış çünkü o gelincik. Yani dağda düşünün, tek başına yaşıyor ve bir gelinciyi kendisine arkadaş edinmiş. Evcil bir hayvan olmasa da uysaldır. Bebeğe de alışmıştır. Evde bebek var çünkü. Bir gün anne eve döndüğünde bakar ki gelinciğin ağzı kanlar içinde. Anne çıldırırcasına gelinciye saldırır ve gelinciyi öldürür. O sırada yandaki odadan bebeğin ağlama sesi duyulur. Anne odaya gider. Orada beşiğin içinde bebeğin yanında duran parçalanmış bir yılanı görür. Yani ön yargı ve ön kabuller hayatımızda çok önem arz ediyor. Fakat biz ön yargılarımızı ve ön kabullerimizi bir tarafa bırakarak bakışımızı ve baktıklarımızı doğru minval üzerine değerlendirerek hayatımıza güzel bir yol haritası belirlemiş oluruz. Çünkü hayata ne verirseniz sizinle gelecek olan o, ne veriyorsanız karşılığında da onu alıyorsunuz. Bir adam oğlu ile ormanda yürüyüş yaparken birden oğlu takılıp düşüyor ve canı yanıyor. Tabii ki haliyle ah diye bir ses duyuluyor.
İleride bir dağın tepesinden de ah diye bir ses geliyor. Merak ediyor. Sen kimsin diye bağırıyor. Aldığı cevap yine sen kimsin oluyor. Aldığı cevaba kızıyor tabii ki çocuk. Sen bir korkaksın diye bağırıyor. Yine sen bir korkaksın diye cevap alıyor. Sonra babasına dönüyor. Baba diyor, ne oluyor böyle? Ben ne söylersem karşı taraftan bana geri geliyor. Oğlum diyor, dinle ve öğren. Çok önemli kıymetli dostlarım. Dinle ve öğren diyor. Adam dağa dönüp sana hayranım diye bağırıyor. Ve dağdan gelen cevap nedir? Sana hayranım oluyor. Baba tekrar bağırıyor. Sen muhteşemsin. Yine dağdan sen muhteşemsin diye cevap geliyor. Çocuk çok şaşırıyor ama halen ne olduğunu tam olarak anlayamamış. Babası açıklamasını yapıyor. Diyor ki insanlar buna yankı derler ama aslında bu bir yaşamdır. Yani yaşamın ta kendisidir. Yaşam daima sana verdiklerini geri verir. Yani sen ne verirsen yaşam da sana onu geri verir. Yaşam yaptığımız davranışların aynasıdır. Aynasıdır. Hatta aynısıdır bile diyebiliriz. Daha fazla sevgi istediğin zaman daha çok sev. Daha fazla şefkat istediğinde daha fazla şefkatli ol. Saygı istiyorsan insanlara daha çok saygı göster. İnsanların sabırlı olmasını istiyorsan sen de sabırlı olmayı öğren. Bu kural yaşamımızın bir parçasıdır ve herkesi de için geçerlidir. Yaşam bir tesadüf değildir. Yaptıklarımızın aynada bir yansımasıdır. Yani ne istiyorsak hayata onu vermeliyiz. Sevgi mi istiyoruz? Sevgi vereceğiz. Şefkat mi istiyoruz? Şefkat vereceğiz. Merhamet mi istiyoruz? Merhamet vereceğiz. Hoşgörü mü istiyoruz? Hoşgörü vereceğiz. Anlayış mı istiyoruz? Anlayış vereceğiz. Yani hayattan ne istiyorsak hayata onu vereceğiz. Çünkü karşılığında onu bulacağız. Allah'a emanet olun. Allah'ın gülleri yakanızı bırakmasın inşallah.